Merhaba arkadaşlar, Ayşe Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Kıbrıs tatlısı yapacağım. Gereken malzemelerimiz 3 yumurta, yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı kırılmış ceviz, 1 paket kabartma tozu. Yumurta ve şekerlerimi köpürene kadar çırpıyorum. Sonrasında sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Cevizimi, kırılmış cevizimi, Hindistan cevizimi ekleyip tekrar karıştırıyorum. Galeta unumu yavaş yavaş döküyorum. Yumurtanız küçükse tam bir bardağa koymanıza gerek yok veya 4 yumurtayla da yapabilirsiniz. Koyu bir kıvam olacaktır. Bir kabartma tozumu, bir paket kabartma tozumu da ekleyip tekrar karıştırıyorum. Kıvamımız koyu bir kıvam oluyor. Akışkan bir kıvam olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Yağladığım tepsime harcımı döktüm ve bu şekilde yayacağım. Katı bir kıvam oldu. Harcımı yaydım arkadaşlar. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırına gönderiyorum. Pişirecek. Tepsi ölçüsünü merak edenler bir borcamdan bir parmak kadar daha küçük. İsterseniz borcamda da yapabilirsiniz. İsterseniz benim fırınıma sığmadığı için ben bu tepsiyi tercih ediyorum her seferinde ve kullanmasını çok sevdiğim için bunu kullanıyorum. Siz borcam veya tatlı tepsiniz varsa da onunla kullanabilirsiniz. Kekim pişerken ben de hemen şerbetini yapacağım. 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. İkisi de sıcak olacak. Bunları da ocağa alıyorum. Kekim pişene kadar şerbetim de hazır olacaktır. Şerbetimi de ocağa koyduktan sonra sıra geldi muhallebisine arkadaşlar. Muhallebisini yapacağım. 1 litre süt, 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker, 1 paket krem şanti, 1 paket de vanilya kullanacağım. Önce şeker ve nişastayı koyup karıştırıp pişireceğim. Soğuduktan sonra krem şantisini ve vanilyayı ekleyip blenderdan geçireceğim. Şerbetim de kekim de hazır arkadaşlar. Üzerine eşit gelecek bir şekilde döküyorum. Ve bir yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hem soğuyor. Sonrasında muhallebisini dökeceğim. Kıbrıs tatlımın keki pişti, şerbetiyle buluştu. Yarım saat beklettim. O arada muhallebimi yaptım, soğuttum. Kekim de soğudu. Buluşturma zamanı blenderdan geçirdim. Krem şantisini de ekledikten sonra.
Dağıtacağım şimdi. Ben süslemesi için Hindistan cevizi kullanıyorum. İsteğe göre siz süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizini sütlü tatlara <laughs> çok yakıştırıyorum ben. Belki ondan her seferinde Hindistan cevizi kullanıyorumdur. Hindistan cevizi, ceviz olur. Ve Kıbrıs tatlım hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Ben bunu 3-4 saat buzdolabında bekleteceğim. Bir gün beklerse daha iyi olur. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.